Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çok kısa bir videoda metamask nedir ve nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden bu tarz kripto para ekosistemi hakkında bilgi almak, eğitim almak ve böyle videoları kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde izleyip anlamak istiyorsanız YouTube kanalımıza, Kripton kanalımıza abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Sizlere kısa bir şekilde anlatacağım ve detaylardan bahsedeceğim. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz tekrardan. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Metamask nedir? Bunu mantığını anlamadan direkt indirip kurup on iki tane kelime varmış. Bunu kuruyormuşuz. İşte kripto para alıp satıyormuşuz. Böyle yapmayın. Öncelikle size çok basit bir şekilde mantığını anlatayım. Arkadaşlar metamask dediğiniz şey merkeziyetsiz cüzdan. Yani siz burada paranızı sadece bir hesap üzerinden, bir cüzdan üzerinden kontrol ediyorsunuz ve bu hesabınıza MetaMask'ın kendisi ve MetaMask'ın herhangi bir çalışanı dahil hiç kimse, dünya üzerindeki hiç kimse sizin hesabınızdaki bilgilere erişemiyor. Yani bunu en başta mantığını anlayın bak. Bunu tekrardan söylüyorum. Bu cüzdanınıza sizden başka hiç kimse cüzdanınıza erişemiyor. Sadece sizin internete ihtiyacınız var ve bir web tarayıcısına ihtiyacınız var. Bu iki tane şeyiniz varsa cüzdanınızı kontrol edebilir. İstediğiniz kripto parayı istediğiniz adrese gönderebilir. İstediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Hiç kimse sizin cüzdanınız kilitlendiği zaman, bu on iki haneli kelime muhabbetini unuttuğunuz zaman hesabınızı size geri alamaz. Bu yüzden dünyada mesela iki bin onda falan Bitcoin almış, hesap bilgilerini, o on iki tane kelimeyi unutmuş veya kaybetmiş insanlar, Bitcoin'ler bu yüzden yok oluyor. Bitcoin'ler bu yüzden bulunamıyor. İşte yıllarca bu keywordleri, bu şifreleri arayan insanlarla dolu. O yüzden mantığını anlatarak devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi ana sayfada bir kripto cüzdanı ve blok zinciri uygulamaları için ağ geçidi. Metamask sadece bir yazılım sunuyor. Buradaki adresi, bilgilerini, şifrelerini size veriyor. Hangi tarayıcı kullanıyorsanız metamask nokta i o sitesine geliyorsunuz. Aşağıda linki var. Ardından burada indire basıyorsunuz. Direkt uzantı olarak burada get diyoruz veya indir diyoruz. Uzantı ekle diyoruz. Tarayıcımızın uzantılar kısmına böyle bir şey iniyor ve eklenti olarak ekleniyor. Bakın gördüğünüz gibi eklendi ve kendi kendine açıldı. Başlayalım. Burada bunu kabul ediyorsunuz. Sıfırdan hiçbir cüzdanınızın daha önce olmadığını ve bu konu hakkında hiçbir şey bilmediğinizi varsayarak detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer siz bilgiliyseniz biraz atlayarak ilerleyebilirsiniz. Bakın yeni bir cüzdan oluştur diyeceğim. Diyor ki işte gizlilik önemli, genel özelliklerden bahsediyor falan filan. Bunları onaylıyoruz. Ve diyor ki şifre oluştur diyor. Aslında bu şifrenin hiçbir önemi yok. Neden hiçbir önemi yok? Bu şifre sadece siz bu bilgisayarda, bu tarayıcıda MetaMask'ı açarken lazım olacak. Bu wallet'ı başka bir bilgisayarda açarsanız bu şifreye gerek duymayacak. Yani bu şifre çok önemli bir şey değil. Unutsanız da hesabınızı kaybetmezsiniz. Çok önemli değil. Ama bu şifreyi de bir yere yazmayı unutmayın. Ve benim size tavsiyem şudur. MetaMask'ta birazdan burada gördüğünüz gibi gizli kurtarma ifadesi dediği on iki tane kelime var. O kelime ve buradaki şifreyi herhangi bir sanal ortama yazmayın. Yani gidip not defterine yazıp bilgisayarda saklamayın. Eğer bilgisayarınıza bir hacker falan bir şey girerse veya bilgisayarınızı Bilgiler çalınırsa on iki tane kelimeye sahip olan herkes sizin cüzdanınıza erişir ve bu kelimeleri değiştiremiyorsunuz. Yani cüzdanınız patlar gider. Ne yapacaksınız? Bir tane kağıda yazacaksınız. Evinizde bir yerde saklayacaksınız veya ne yapıyorsanız yapın ama bir kağıda yazın. Hatta birden fazla kağıda yazın, kaybedersiniz falan filan diye. Haberiniz olsun ama en güvenli yol ezberleyin. Zaten on iki tane kelime. Yani çok zor bir şey değil. Buraya hemen şifre oluşturalım. Sallamasyon bir şifre koyuyorum hemen. Böyle bir şifre oluşturdum. Devam diyorum. Yeni bir cüzdan oluştur dedim. Bakın burada bana anlatıyor falan filan bir şeyler diyor. Ee, burada zaten demiş ki size bu gizli kurtarma ifadenizi sonra da hatırlatayım mı? Cüzdanımı koru diyebilirsiniz. Bunu da diyebilirsiniz. Çok önemli bir şey değil. Ben cüzdanımı koru diyeceğim. Önerilen bu olduğu için. Ve cüzdanımı koru dedikten sonra işte asıl mevzuya geldik. Herkesin bahsettiği MetaMask'ta işte on iki tane kelime vesaire dedikleri olay bu. Burada size on iki tane kelime veriyor. Bir yere bir kasara saklayın diyor bak. Birden fazla yere saklayın. Bahsettim. Az önce de söyledim. Buradaki on iki tane kelimeyi bir deftere bir yere yazın. Saklayın arkadaşlar. Ben şimdi bunları size göstermeyeceğim çünkü siz bunları görürseniz benim cüzdanıma girebilirsiniz. Bunları kopyalıyorum, bir yere yazıyorum ve hemen devam ediyoruz. Evet, bir sonraki adımda siz şu anda ekranı blurlu görüyorsunuz. Bunun sebebi şu anda ekranda bana üçüncü kelimeyi, dördüncü kelimeyi ve sekizinci kelimeyi gibi kelimeleri soruyor. üçüncü kelime, dördüncü kelime, sekizinci kelime diyor. Bu kelimeleri az önce kaydettiniz ya, bir yere yazdınız. Buradan gidip buluyorsunuz. üçüncü kelimeyi buraya yazıyorsun, dördü buraya, sekizi buraya. Size farklı bir şeyle sorabilir. Kelimeleri buraya yazıyorsunuz. Maksat şu, siz bu kelimeleri bir yere yazdınız mı diye sizi test ediyor. Kelimeleri doğru girdiğiniz zaman onaylaya basıyorsunuz. Anladım diyorsunuz. Sonraki bitti. Tamam. Cart curt, enable. Buraları da tamam. Her şey tamam. Şimdi ne oldu? Bakın Ethereum Mainnet ağı geldi. Burada da bir tane cüzdan adresi var. Bu cüzdan adresi ne? İşte bu cüzdan adresi sizin artık MetaMask cüzdan adresiniz. Bu adres buradaki networkler üzerinde hangi ağ kullanırsanız kullanın sizin merkeziyetsiz olarak para transfer edeceğiniz, para yatırdığınız zaman bu adresi girip para yatıracağınız adres arkadaşlar. İlk girişte size Ethereum Mainnet'ini alıyor. Burada bir de Linea Mainnet'i var. İkisi var. Ethereum Mainnet'i, Linea Mainnet'i. Siz buraya Binance Smart Chain ağı ekleyebiliyorsunuz. İşte Avalanche ağı ekleyebiliyorsunuz. Diğer bir sürü katman bir dediğimiz zincir, yani bu Ethereum Mainnet dediğiniz şey aslında bir Ethereum zinciri. Bu kriptonun biraz daha derinliklerindeki konular ama ben ufaktan bahsetmiş olayım. İşte bu adres sizin MetaMask adresiniz oluyor. Zincir üstü işlemler yapabileceksiniz. İşte artık kriptonun gerçek mevzusu burada başlıyor. Sadece gidip borsalarda alım satmak da bitmiyor arkadaşlar bu işler. DeFi platformları, N F T alım satımları, staking platformları, exchange'ler, aklınıza gelebilecek kriptodaki bütün her şey Web üç dünyası burada dönüyor. MetaMask'ta dönüyor. Bu cüzdanlarda dönüyor. O yüzden bu şekilde hesabınızı oluşturabilirsiniz. Başka sorunuz varsa aşağıya yazın. Kurulum bu kadar basitti. Mesela şöyle bir şey de hemen video bitmeden anlatayım, göstereyim. Şurada uzantılar kısmında ben yanlışlıkla geldim. MetaMask'ı sildim. Kaldır dedim. E peki ne olacak dostlar? Artık burada benim MetaMask'ım yok. Bizim MetaMask'ın içindeki paralar nereye gitti? Boşa mı gitti? Hayır tabii ki. Geliyorsunuz tekrardan. Bunu farklı bir tarayıcıda yapabilirsiniz. Microsoft Edge'de gösteriyorum. Chrome'da olur.
Opera'da olur, Brave'de olur, bütün tarayıcılarda oluyor hemen hemen. İndir diyorum tekrardan. Aynı işlemi yapıyorum, bakın görüyorsunuz. Video yine uzadı ama yani burayı anlarsanız zaten mantığı çözeceksiniz. İddia ediyorum YouTube'da da bu kadar detaylı anlatan anlatıcı yoktur diye tahmin ediyorum. Bak yine aynı sayfaya geldik videonun başındaki. Ama bu sefer biz yeni bir cüzdan oluşturmayacağız. Çünkü bizim on iki tane kelimemiz var. Yani bir cüzdanımız var. Mevcut cüzdanı içe aktar diyorsunuz. Onaylıyorsunuz, kabul ediyorum diyorsunuz. Bakın geldi on iki kelime. Belki yirmi dört kelime falan varsa diye burada diğer seçenekler de vardı. Biz on iki kelime kullanıyoruz. İşte az önce o kopyaladığınız on iki kelimeyi buraya yazdığınız zaman az önceki cüzdana tekrar gireceğiz. İsterseniz hemen kanıt olarak göstereyim. Bakın on iki kelimemi kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Gizli kurtarma ifadesini onayla dedim. Bana diyor yine şifre oluştur diyor. Bakın az önce bir şifre oluşturmuştuk. İşte önemi yok demiştim ya. Bu yüzden önemi yok. Tekrardan bir şifre oluşturabilirsiniz. Çok önemli değil. Yani uzantıyı kaldırıp tekrar yüklediğiniz zaman o şifre gidiyor zaten. Ama on iki kelimeyi asla kaybetmeyin. Dümenden bir şifre daha oluşturdum. Cüzdanımı içe aktar dedim. Anladım dedim. Tamam. Sonraki bitti. Enable. Yine aynı cüzdan adresine geldik. Gördünüz mü? Aynı cüzdan adresine erişiyoruz. Yani bu gördüğünüz sıfır x ile başlayan cüzdan adresi artık sadece o on iki kelimeyle buraya girebilirsiniz. Ve o on iki kelimeyi sizden başka hiç kimse bilmeyecek. Bunu unutmayın. Yani siz on iki kelime kaybettiniz mi metamask sizin hesabınızı geri açamıyor. Haberiniz olsun. Kimse açamıyor. on iki kelimeyi de başka birinin bulma ihtimali yok arkadaşlar. Bunu matematiksel olarak bakabilirsiniz. Evrenin sonsuz ihtimal gibi bir şey. O on iki kelimeyi başka bir insanın bulup hesabınıza giriş yapması. Ancak siz hesabı çaldırırsanız, işte on iki kelimeyi yanlışlıkla paylaşırsanız falan kaybedersiniz hesabınızı. Bu şekilde metamask cüzdanı oluşturabilirsiniz. Çok şey anlattığımı düşünüyorum bu videoda. Bunun çalışma sistemini, mantığını da sonraki videolarda yine anlatırım isterseniz. Aşağıya linkleri de bıraktım. MetaMask'lara gelebilirsiniz. Diğer borsalardan buraya para falan gönderme işlemlerini de zaten YouTube kanalımızda anlatıyoruz. Onları da inceleyebilir, takip edebilirsiniz. Linkleri de aşağıya bıraktım. Borsalara da kayıt olabilirsiniz. Mantık bu kadar basit. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Çünkü abone olup beğenmezseniz bu videolar önerilenlere çıkmıyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.